Zeynep Hanım'ı arıyorum.
2 gündür gelmiyor Zeynep.
Neden?
Bilmiyoruz, hasta olabilir.
Haber vermesi gerekmez miydi?
Gönderecek birini bulamamıştır diye evine baktırdık, evinde de yokmuş.
O geceden beri gelmedi. Telefon da etmedi. Kötü bir şey mi var?
Zeynep Hanım'ın başı dertte. Size gelecek olursa mutlaka beni arasın. Tamam mı?
Zeynep denen kaltağın geberdiğinden şüpheniz yok demek.
Hayır, yok.
Salaklar! Polisin verdiği rapora göre yanan arabada ne bir insan iskeleti, ne kemiği, ne de külü var. Kadın eğer ölmemişse yandınız. Patron sizleri aramadan gidin bulun o kahpeyi, gebertin! Eşek herifler!
Bir resim aradım kocanızın stüdyosunda ama bulamadım. Onun yerine çok başka, çok şaşırtıcı pozlar geçti elime. Bir yığın çıplak kadın, erkek. Bu acılı gününüzde sizi üzmek istemezdim ama mecburum. Kocanızın dostları kimlerdi?
Paralı insanlar. Üzgün değilim. Bir gün köşeye sıkışacağını biliyordum. Gizlice seks grup resimleri çektiriyorlardı. Çok para veriyorlardı. Paranın yapamayacağı şey yoktur.
Doğru. Paranın yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Parayı verenler o resimleri ne yapıyorlardı?
Belki bazı işlerde silah olarak kullanıyorlardı. Belki de seyrederken cinsel zevkleri artıyordu. Sizin aradığınız nasıl bir resimdi?
Genç bir kızla onu öldüren katilin.
Bırak bunları. Küçük toy kızlar parayla çarçabuk aldatılır. Arada bir de öldürülür. Çok yakışıklısın. Dünyada cinayetlerden başka şeyler de var.
Benim için yok. Katili bulana kadar demek istedim. Hadi eyvallah.
Budala.
Peşime kim taktı seni?
Bir arkadaşımız açık verdi, konuştu. Kızını morfine alıştırdılar. Kıyma bana abi! Çoluk çocuğumu paramparça ederler.
Et konusunu ne yaptınız?
Doğudaki et kombineleriyle anlaşıp şehre ucuz et satmak isteyen biri var. Ama biz gereken yerlerle konuştuk. Arabalarını şehre bile sokmadık. Etleri döktüler sonunda efendim.
Siz Muhteşem Bey.
Gaz, odun, kömür, yakacak her şeyi depo edeceksiniz.
Baş üstüne efendim.
Siz Haşmet Bey.
Buyurun efendim.
Sebze, meyve, yağ, halkın ihtiyacı olan her şeyi depo edin. Yeriniz yetmezse denize dökün. Ama fiyatları hep yüksek tutun. Halkı kuyrukta bekletin, yalvartın, bunaltın, bezdirin halkı. Sonra gereken yapılacaktır. İşlerde en küçük bir aksama görürsem, gözünüzün yaşına bakmam. Şimdilik bu kadar. Hanzo'nun işi.
Sabri işi beceremedi ama kendini öldürdü. Böylece delil ortadan kalkmış oldu.
Akrep işi de istediğimiz gibi yürümedi. İhaleye girecek iki sanayiciyi bertaraf ettik. Birinin çocuğu öldü, ötekini Hanzo kurtardı. Ama artık akrep yok. Bana yeni bir akrep gerek. Tırla polisi öldüren, esrarla yakalanan Müfit Bey konuşabilir. Çaresini bulup onun icabına bakmalıyız. Ve diğer sanayicileri mutlaka ihaleden çekmeliyiz.
Hanzo'nun dosyası ele geçti.
Herif hayatı boyunca en ufak bir falso yapmamış.
Evet ama ona bu falsoyu biz yaptırabiliriz.
Bu çocuk gıdasız kalmış. Sebze ve meyve yiyecek. Bol bol portakal suyu içmeli.
İyi bak bakalım, tanıyor musun bunu?
Tanıyorum, Sabri'dir adı.
Ne iş yapar?
Eskiden öldürürdü. 3 yıl önce afla çıktı. Sonra birdenbire çok para kazanmaya başladı. İzin ver, hayat hikayesini getireyim sana.
Pekala. Eyvallah.
Selametle abicim.
Merhaba müdür bey.
Zeynep, neredesin? Aramayan yok seni.
Kimler arıyor?
Polis, hemen telefon etmeni istedi. Ayrıca birkaç da erkek aradı, İsim vermediler.
Kızım, Filiz'im nasıl?
İyi, seni çok özledi.
Ben de çok özledim kızımı. Bugünlerde geleceğim. Gece gelebilirim ancak. Sizi aradığımı kimseye söylemeyin, polisten başkası bilmesin.
Zeynep okula telefon etmiş. Kızını görmeye gidecekmiş.
Ben de inşaatta intihar eden adamın kimliğini öğrendim.
Galiba bu işin sonuna geldik.
Cinayet masası, Başkomiser Ahmet.
Merhaba, ben Nevin. Fotoğrafçı merhum Samim'in karısı.
Merhaba Nevin Hanım. Nasılsınız?
Sizi mutlaka görmeliyim. Söyleyeceklerim var. Buraya gelebilir misiniz?
Hemen geliyorum. Niçin çağırdın beni?
Bildiğim bir şeyler var. O kızın ölümü hakkında.
Neler? Katilin kim olduğunu söyleyebilecek misin?
Sabret. Konuşacağız, vaktimiz çok. Hoş geldin.
Gündüz ilk defa içiyorum.
Gündüz yapılacak başka güzel şeyler de vardır. İçelim.
Kocan da emrinde miydi katilin?
Tabii, kulu kölesiydi hepsinin.
Kim bu adam ya da adamlar?
Anlatacağım. Ama her şey karşılıklı olacak. Sen de benim arzularımı yerine getireceksin.
Önce niçin sustun, sonra neden anlatmaya kalktın?
Konuşma. Sorma. Öp beni. Nem var?
<laughs>
İmdat! Yetişin! İmdat! Kurtarın beni! Kurtarın! Ah! Bırak!
İmdat! İmdat! Ah! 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 Bırak! Ah! İmdat! Ah! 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 İmdat! Kurtarın!
Akşam iyiymişsin. Parmağımın ucunu bile sürmedim o kaltağa.
Seni oradan biz aldık. Leş gibi içki kokuyordun.
Üstüme dökülmüş olacak. Bir yudum içki içtim. O da ilaçlıymış. Sen inanıyor musun buna?